Herkese bayramın <laughs> birinci gününden merhaba. Videoyu attım hemen. Buraya geleceğimizi söylemiştim zaten diğer videoda. Şimdi babam yalnız kalmak istemediği için burada kalacağız. Yemek yedik, yemek yaptık. Yaparken çekemedim çünkü bayağı bir karışıktı. Gelen giden oldu vesaire derken. <clears throat> Hatta oraya kardeşime yemek ayırdım. Bakın bir tabak salata altında, üstünde de yemek var. Üstünü kapatacağım şimdi. O geliyor. Ee, bir tencerede sarma yaptım. Fırında tavuk yaptık. Salata yaptık yanına. Sarma olduğu için pilav yapmadım. Bugün burada kalacağız. Yarın kahvaltıyı burada yapacağız. Ee, gitmek istemedik. O kadar çok yorulduk ki. Gidecek takatimiz kalmadı. Bak bir konuda anlaşalım. Ben kısa değilim. Tezgahlar uzun. Kardeşim de geldi bu arada. Bu tezgahlar uzun. Ben kısa değilim yani. Kabul etmiyorum ben bir elli beş olduğumu. Şimdi ben attığım videoyu izliyorum. Her videoyu yükledikten sonra attığım videolarda seslerde hata var mı yok mu diye ona bakıyorum.
Hakaret ederim.
Efendim?
Hani ne yapmasın?
Nasıl? Ben kahvemi içtim.
Beni bekleyecektin hani. Ben gidiyorum o zaman Esma ya.
Bak bir
Bak hani kocan nerede?
Esma mı?
Kaçış.
Ben senin ablanım. Elimi öpmedin bayram için.
Abla.
Fatoş'la Anıl bile öptü. Evet, herkese tekrardan merhaba. Ev üstümle çıktım şu an Harun'un yanında. Ne diyorlar?
Hı?
Yanında gidene mavi şey ma- yol arkadaşı olacağım Harun'a.
Ee, yol arkadaşı mı?
Son bir şansımız kaldı. Onu deneyip sonra açıklama yapacağım size şimdi. Gittiğimiz yerde belli olacak. İki gün, bugün bayram bitti. Bugün bayramın e, bugün bayramın dördüncü günü.
Bugün son bitti ya bugün. Dördüncü günü değil mi?
Tayin ne şey diyor orada bak.
Son günü değil mi?
Bayramın dördüncü günü arkadaşlar, bayram bitti. Biz ben babamla e, babamlarda kaldık bir gün. İkinci gün geri geldik gece. Dün yine gittim, yemek yaptım babama. Kerem babamın yanında. Onlar öyle takılıyorlar. Dede torun.
Ailecek bir bayram geçirdik işte.
Ailecek bir bayram geçirdik. Yağmur yağdığı için dışarı çıkamadık zaten. Gözlüğüm geriden şey görünüyor ya.
Evet ya yağmur.
Öyle değil aslında. Ben bu gözlüğü çok sevdim. Ee, güneş olmasa bile gözünüzü kırpmamak için gözlüksüz dışarıya çıkmayın. Neden derseniz e, güzellik uzmanı tavsiyesi bu bir arkadaşımın. E, gözlerinizi kırptığınız için ve güneş ışınlarının güneş olmasa bile ne kadar zarar verdiğini bilseniz Gözlüksüz dışarıya çıkmayın. Çok ben eskiden rahat alışkın değildim gözlük takmaya. Hatta utanıyordum gözlük taktığımda falan. Ama şimdi yağmur bile yağsa her gün mağazaların içine bile gözlük takıp gezebilirim. Alışkanlık yaptım kendime çünkü yüz güzelliğimiz için ve sağlığımız için. Hem gözlerimizi korumak için. Çok mantıklı. Kaç dakika var? on üç dakika. Çok yakın demek ki. Gidelim bir konuşalım bakalım hadi.
Şurada ana yolda ya.
Şimdi bizim olduğumuz yerde e, maaşlar çok yüksek. Aşırı yüksek yani. Şu kapıyı kapatayım da. Ama Denizli'de nedense çok düşük. Aşırı derecede düşük yani. Tamam benim kendi işim var ama e, iki koldan olmak var, bir koldan çalışmak var şimdi. O yüzden işi geldiğimiz günden beri burada iş bakıyoruz. Var iş, yok değil. Yani e, öbür taraf bizim geldiğimiz yer iki katı, burası tek. Mesela orada altmış bin yetmiş bin T L ise burada otuz bin T L maaşlar. Şimdi son bir yere geldik. Nereye geldiğimizi söyleyeceğim vallahi. İnancınız olsa bak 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 geçiyor. Şimdi marka geçirmeyecektim ama geçireceğim. Gördünüz nasıl olsa. Bakalım, gerçekten çok merak ediyorum ne kadar maaş verecekler. Çünkü şehirler arası buranın malzemesini taşıyacak. Ee, yani orada zaten işi vardı. Şöyle düşünelim. Aslında mantıklı olarak baktığımızda burada da kiralar pahalı ama şimdi burada on beş bin T L'ye oturduğun bir evi e, Bodrum tarafında otuz bin T L'ye oturursun. Maaş da altmış yetmiş diye düşün. E, burada da on beş bin, on iki bin, on bine de ev var ama güzel, eli ayağı düzgün, şöyle bir şu anki tuttuğumuz ev gibi boş bir daire tutmak istersen e, on beş bin T L, otuz bin T L maaş.
Anne.
Efendim?
İşin var mı şu an?
Vlog çekiyorum.
Nasıl?
Bayağı. Kimle konuştuğumu düşünüyorsun şu an?
Ne bileyim, müşteriyle konuştum ben de.
Müşteriyle bu konuyu mu konuşacağım?
İki saniye vlogu kapat da.
Buradaki arkadaşlarımla konuşuyorum. Dert yanıyorum arkadaşlarıma.
İşin yoksa iki saniye vlogu kapat da.
E.
Neyse ya, bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Fotoğraflayın.
Bir de arkadaşlar bir önceki attığım videoyu şey dediniz bana. Çok hızlı geçişler olmuş. Hayır, ben aslında çok konuştum. Aşırı derecede çok konuştum. Çok uzattım ama dedim ki sıkılırsınız diye çok uzun atmak istemedim. Ben daha öncelerde de on sekiz dakikalık, yirmi dakikalık falan videolar atıyordum. Herhalde uzun video izlemeye mi alıştınız ya da daha mı çok görmek istiyorsunuz? Bunu belirtirseniz ben daha uzun videolar atarım sizler için.
Kolay gelsin. <laughs> Ay çok yaşa.
Sağ ol. Tam da hapşırdığım zaman
Kolay gel. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Şok geçirmeyin ama. Anlatacağım. <laughs> Çok komik ama gerçek.
Taşınıyoruz.
Taşınıyoruz şu an. Çok saçma değil aslında. Bizim beklediğimiz bir şeydi ama e, biz ve kahvaltımızı falan yaptık. Harun'la Nail'in haberi yok bu arada. Taşınıyoruz derken e, çok uzağa değil. Şöyle göstereyim ben size. Şurası yeni bitiyordu. Anlatacağım şimdi. Burada e, temizlik yapıp da arkadaşlar taşınan, temizliği yaptığı gibi anında taşınan tek kişi biz olabiliriz bence bu dünyada.
Öyle denk geldi. Şimdi orası bitmemişti. Hazır değildi yani, öyle söyleyeyim. Orası bizim için daha uygun. Ee, bittiğinde söylenecekti. Burası yeni yapı bu arada. Ee, biz buraya geçici olarak geçmiştik ama bu kadar çabuk bitip de bu kadar çabuk haber verileceğini bilmiyordum ben. O yüzden şimdi bütün malzemelerimizi o tarafa taşıyacağız Harun'la hızlı bir şekilde. Burasını zaten gördünüz. Hepsi birbirine benziyor genelde ama şöyle bir kötü yanı vardı buranın. Ben o yüzden istemiyordum. Şu camlar var yine ama buradaki cam merdiven boşluğuna bakıyor mesela. Şu merdivenden camı açamıyorsun. Merdivenden çıkanlar görebiliyor seni. Bir de perde hep kapalı olmak zorunda. Ondan işte böyle. Harun'a şimdi hızlıca biz var ya mesajları cevaplayacaktım. Bence ben seninle bir saatte hızlıca taşınmalıyız.
Yani çünkü zor.
Yani tek başına Harun'a yükleyemem. Oraya geçtiğimizde orayı göstereyim size artık.
Ben sana
Burada bir sürü malzememiz var ya.
aslında ben sana dedim nakliye tutalım dedim ama
Karşı tarafa gideceğiz. Nakliye tutmamıza gerek var mı kızlar? Nail'e sürpriz olsun. Nail bilmiyor daha, haberi yok. Nail çok geç uyudu bu arada. Bayağı bir geç uyudular. Ay ne kadar kız. Ben şu an üzülüyorum ya. Hay üzülüyorum derken bir yandan seviniyorum ama bir yandan da üzülüyorum anam diye. Daha yeni temizlik kiloratlarla temizliği yeni yaptım ben daha ya. Allah Allah. Olsun hadi hızlı bir şekilde toplanalım. Toplanma evresini var ya hiç göstermeyeceğim size, sıkılmayın. Çünkü temizlik çektim zaten sabah. Kahvaltı ederken de çekecektim. Onu da eve şey Gökhan abi var buraya sorumlu. Onunla beraber oturduk. Çay falan içtik. Hadi ben bu işi bir saat içinde bitirip de bu şeyi açarım. Saat kaç şu an? Dur hem kendimle yarışmış olayım. Saat kaç şu an? Benim öbür cihazım nerede?
Aa, benim telefon da orada kaldı.
Dur bak inatlık yapalım tamam mı? Şimdi. Hem video öyle şey oluyorum ben. on beşi on altı geçiyor. Hadi bakalım biz bu temizleme, temizleme değil orası temiz zaten. Ee, taşıma işini kaç saatte bitireceğiz? Geliyorum. Siz görünüyorum. Saate bakacağım. Hızlı hızlı. on altı sıfır iki. Ben baktığımda kaçtı bilmiyorum. Üf, yoruldum. Şöyle bir şey diyeceğim. Sanki biz dünyayı yine bu evin içerisine sığdırmışız. Nasıl oldu, nasıl bitti? Hiç farkında değilim. Taşı taşı bitmiyor.
Ben de övünüyordum kendimle. Bizim hiçbir şeyimiz yok burada. Şu, şu kutu zaten tamamen benim işimle alakalı, bana ait. Full içi dolu. Doldurmuşuz yani ya gerçekten. Daha bu kadar kaldı ama. Ben videomu editledim. Sonra dedim atayım size. Çünkü müşterilerle konuşuyordum. Şimdi kulaklık var. Kulaklıktan size ses alacak. Yani aynı aslında, öyle söyleyeyim. Sence burası camlı. Tavanı falan. Fark yok. Yani hepsi birbirine benziyor zaten buranın. Bu arada o dediğim yerdeyiz. Şimdi göstereceğim. Şöyle açayım. Şuradaydık ya biz. Karşıya geçecektik. Orası işte. Harun işi belli olmadı daha. Ee, aslında orası da olur ama bir düşünüyor kendisi. Bir bakacak duruma göre ben size haberdar edeceğim. Ee, çekeceğim yine. Hepinizi öpüyorum. Yine kısa video atıyorum. Allah'a emanet olun.